Evet, Kerem, birazdan yine döneriz sana. Şu anda önemli bir gelişme var. Bu önemli gelişmede savaşta bir dönüm noktası. İsrail hükümetiyle Hamas arasında bir esir takası anlaşması geldi, kapıya dayandı. Bugün yarın olacak deniliyordu. Washington Post duyurdu. Hem İsrail tarafından hem Hamas cephesinden bu konuyla ilgili açıklamalar da var. Ve de şu ana kadar da gelinen noktada anladığım kadarıyla bayağı bir mesafe alınmış durumda. Kapsamlı bir esir takası mı olacak, ne olacak tam orası net değil ama şu anda bir ateşkes şartları var. Diyorlar ki her iki tarafın ateşkese uyması, işgal ordusunun Gazze şeridindeki tüm askeri faaliyetleri durdurması, Gazze şeridine yönelik askeri araçlarına daha fazla ilerlememesi diyor. Bu Hamas tarafından yapılan açıklama tabii. Diyor ki kuzey ve güneydeki istisna sel bölgesinde insani yardım, tıbbi ve yakıt yardım taşıyan yüzlerce kamyonun girişine izin verilmesi diyor. Esirlerin içerisinde 19 yaşından küçük kadınlar ve çocukların serbest bırakılması karşılığında işgal altındaki hapishanelerden 19 yaşından küçük kadınlar ve çocuklarından 150 kişinin kıdem sırasına göre serbest bırakılması demişler. Güneyde 4 gün boyunca hava trafiğinin durması, yani bombardımanın durması diyor. Kuzeyde ise biliyorsunuz Gazze ikiye ayrıldı şu anda. Kuzeyde ise 6 saat boyunca sabah 10'dan akşam 4'e kadar hava trafiğinin, yani havadan bombalamanın durmasını söylüyorlar. Ve de ateşkese uyulduğu sürece bu devam edecek diyorlar. Şimdi tabii burada bir Filistinli kaç İsrail'in hayatına bedel meselesi var. Ben bunu 1'e 10 olarak hatta 15 olarak görüyorum şu ana kadar. Şu ana kadar Hamas'tan da yapılan açıklamada, İsrail'den de yapılan açıklamalarda rehinelerin durumu da net değil. Yani kaçırılan insanların kaç tanesi hayatta, bu da net değil. Çünkü bir kısmı farklı yerlerde tutuyorlarmış. Mesela Şifa Hastanesi'nde bir tane çocuğu gördüler. Fotoğrafını yayınladılar. Kaçırılan çocuklardan bir tanesini. Bir kısmı öldürülmüş olabilir diyorlar hava saldırılarında. Haber alamıyoruz demişler. Katar Dışişleri Bakanlığı da bir açıklama yaptı. Onlar da X platformuna koydular. 24 saat içinde İsrail ile Hamas arasındaki çatışmalara verecek insani aranın başlayacağını duyuruyorlar. Guardian'da bir haber var. Ateşkes bitince çatışmalar yeniden başlayacak mı diye bir soru var. Bence başlayacak. Bence İsrail şu anda yani Gazze'yi gözden çıkartmış durumda. Tamamen işgal edeceğini düşünüyorum. Ve bir noktada tamamen orayı boşaltacağını düşünüyorum. Kuzey zaten artık bir daha kuzeye, yani Kuzey Gazze diye bir şey kalmadı yani. Hiç bir şekilde yani oraya gidip bir daha hayatını sürdürmek kolay değil ama ben güneyde de duracaklarını inanmıyorum.
Bakalım bu yani eli kulağında her an devreye girebilir. Ne zaman gireceğini de tam olarak bilemiyoruz. Bir yandan bu çerçevede çeşitli tartışmalar da devam ediyor. Mesela Amerika'da bir video yayınlandı. Bir tane adam gidiyor, böyle şey vardır. Bizde pek yok. Seyyar yemekçiler vardır New York'ta. Bunlar izinli. İşte helal food veriyor orada mesela. Adam gider, ne bileyim, Meksika mutfağı da vardır. İşte Arap mutfağı da vardır. Öyle bir tanesinin önüne gidip adamın teki işte siz şucusunuz, bucusunuz diye taciz etmiş. Şu adam bak sesini aç. İşte diyor ya, o kadar ağır laflar ediyor ki adam. Oradaki zavallı şeyi taciz ediyor. Yani kamyonun içinde şey satan Arap herhalde.
Go, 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 go.
4000 tane çocuk öldürdük Filistin'de az diyor.
Why?
İşte Hazreti Muhammed'le ilgili ağır laflar ediyor.
Listen, listen. I'm working now. Okay.
Yani burada dilim varmıyor söylemeye.
Can you leave, please? Go, please.
Adam diyor ki gider misin diyor.
I'm just working here.
Adam gidiyor, akşamleyin bir daha geliyor falan. Videoyu çekmişler. Bu videoyu yayınladılar. Tabii ki hemen anında teşhis edildi.
Do you wanna buy something?
Asıl bomba da burada patlıyor aslında.
Okay. Why stay here?
Adam sıradan bir adam değil. Barack Obama'nın İsrail-Filistin danışmanlığını yapmış ya.
Listen, listen.
Yani National Security Council'da adam hani Amerika'nın en üst şeyinde yer almış bir adam. Ve adamdaki hani faşist diyoruz ya, yani ırkçı, faşizmi artık New York sokaklarında şey yapamıyor. Gitmiş gariban oradaki Arap şey yapıyor. Asıl haber yani böyle meczuplar bir sürü vardır değil mi? Sokakta vardır yani, her ülkenin meczubu vardır. Fakat adam yani bir de Barack Obama döneminde, yani Demokratlar döneminde Ulusal Danışma Konseyi'nde yer almış. Zaten şimdi tabii ki sosyal medyada didik didik ediyorlar adamın bütün hesaplarını. Görüyorsun ki adam böyle bir İsrail'in büyükelçisi gibi yani orada yaşamış yani hani bütün şeyiyle. Ama işi buraya getirip böylesine bir manyaklığın nerede oturduğunu görünce insan birazcık tabii ki hayret ediyor. Diyeceksin ki ya kardeşim bir önceki başkan ya da bir sonraki başkanın durumu ne yani, ona bak bir de. <laughs> O ayrı tabii, ona girersek o bambaşka bir şey. Zaten Trump'la ilgili bir makale çıktı bugün. Diyor ki ya birinci dönemde şu oldu bu oldu. İkinci dönemde ne olacağını biliyor musunuz? İşte 4 tane yargılama var. 91 tane bilmem ne var. Hakkında suç duyurusu var. 6 Ocak'taki olayların davası hala devam ediyor. Gaza getirip millete senatoyu bastırdığın davası. Eğer diyor siz Trump'ın ilk döneminde çok ilginç bir şey gördüğünüzü zannediyorsanız ikinci dönemde daha hiçbir şey görmediniz. Yeni başlıyor, bambaşka bir şey göreceksiniz diye de bir hikaye konuşuluyor. Bir makale çıktı. Bu arada geri dönelim isterseniz. İsrail-Hamas savaşında ilginç şeyler de oluyor. Mesela Elon Musk ilk günlerde daha pro-İsrail tarafıydı. Fakat son günlerde bir değişiklik oldu ve de bir arşiv bir tweetle başladı aslında. Fakat X'e ya da Twitter'a büyük bir reklam protesto kampanyasına dönüştü. Çiçek, ne oldu? Bu nedir bu kampanyanın esası? Yani Elon Musk ne dedi de reklam verenlerin hedefi haline dönüştü?
Aslında burada iki tane konu var. Bir tanesi bir yayın şirketi var. Media Matters isimli. Ve bu yayın şirketinin yaydığı antisemitik bazı gönderiler vardı. Ve o gönderilerin yanında da reklam veren büyük şirketler de çıktığı için bu reklam veren büyük şirketler işte IBM, Disney, Apple, Sony, Warner Bros. Gibi şirketler bundan rahatsızlık duydular. Bir de Elon Musk'ın sanki antisemitizmi biraz yanında duruyormuş gibi bir ifadesi oldu. O da nasıl oldu? Hitler haklı diye böyle antisemitik mesajlar, postlar atılırken Florida'dan Yahudi biri bunlara eleştiriler atmaya, gönderiler atmaya başladı. Onun üzerine de biri sinir bilimci ve siber güvenlikçi olduğu görünen biri de bu tweetlere, eleştirilere karşı da şunu söyledi. Yahudi halkı işte kendilerine karşı kullanmalarını istemedikleri nefret söylemlerini aslında beyazlara karşı kullanıyor diye bir gönderi attı. Bunu da Elon Musk onayladı. Evet, doğru söylüyorsun diye onayladı. İşte bunun üzerine de zaten bütün kaos buradan koptu ve bunun üzerine de işte o büyük reklam verenler de çıkmaya başladılar. Şimdi X'in, yani Twitter'ın, namı diğer Twitter'ın hikayesi de geçtiğimiz seneden beri, yani Elon Musk'ın satın almasıyla beraber o zamandan beri de bir düşüş gösteriyor. Bir grafik hep bir düşüşte gidiyor. Öyle ki reklamların %60'ını da şu ana kadar kaybetti. Şu anda bu reklam verenler de büyük reklam verenler. Şimdi T24'ten bugün okuduğumuz Füsun Sarp Nebil'in makalesinde aslında farklı noktalara parmak basıyor. Sizin de söylediğiniz gibi. Yani Elon Musk bu 7 Ekim'deki Hamas baskınından daha önce zaten Yahudi karşıtı mesajlara izin veriyordu. Burada da aslında şu soru çıkıyor. Yani özgür ifadeyi ben getireceğim diyordu Elon Musk ama özgür ifadenin sınırı ne burada? Ve bunun üzerine de aslında geçtiğimiz işte Eylül ayında da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için New York'a giden işte başkanlardan biri de İsrail Başbakanı Netanyahu'ydu. Elon Musk orada bunu konuştuğu konuşuluyor. Yani acaba işte bu konuda bu antisemitik gönderilerle ilgili olarak kendisi yanlış mı anlaşılıyor diye bu konuları da konuştuğu söyleniyor.